Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane bir şey göstereceğim size. Şimdi şöyle levelimizi on sekiz yapalım. Eşyaları da şöyle tipini beğendiklerimizden alalım. Arkadaşlar bu taktik sayesinde Ezreal'da yetenekleri otomatik tutturmak mümkün. Bir tane şuraya bir kukla çıkartıyorum. Bir de görmediğim bir yere bakın, kukla çıkartıyorum. Şimdi arkadaşlar Ezreal oynarken ne yaparız? Yetenek attıktan sonra fareyi adamın üstüne getirmeye çalışırız. Bakın yeteneği attım, üzerine gelince Q'yu attım. Bu çarda yeniyken bakın örnek verdim, kaçmasına sebep olabiliyor. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Arkadaşlar bir tane animasyon iptali var. Kafayı yersiniz. E burada. Kilit yeteneğimiz. E attıktan sonra rakibe yüzümüz dönüyor arkadaşlar. Burada bunu kullanacağız. Bakın. Yüzüm adama dönük. Bir daha yapacağım. Buraya bakın. Burada temel kural bu iptali yaparken rakibin de E'nin içinde olması. Ve attıktan sonra hala E'nin içinde olması. Bakın. Yüzüm yine ona bakıyor. Yakınlaştırdım iyice görün diye. Yüz yine onda. Yüz yine onda. Yüz yine onda. Tamam. E'yi kaptık. Şimdi işin içine bir E Q ekleyelim. Bak farem burada ve ikinci madde. Burada da ikinci madde devreye girecek. E attıktan sonra fareni asla hareket ettirme. Gördünüz mü? Bir daha. Faremi asla ve asla hareket ettirmedim. Q'lar gidiyor. Otomatik atıyor arkadaşlar. E peki E W oluyor mu? Deneyelim, görelim. Oluyor. Bir daha E W. Faremi bak asla oynatmıyorum bak. Bu gerçekten çok önemli. Faremi ben şuradan şuraya kaydırsam bu olmayacak. Fareyi kaydırırsan olmaz. Bak. Buraya atar. Fareyi hiç ama hiç kaydırmayacağız. E, W Q yapabiliyoruz mu böyle? Onu da yaparız. Niye yapmayalım? Hemen yapalım. Bakın. Tak tak tak. Hızlıca atıyor. Ben buraya bir görünmez kukla ekledim. Bunun sebebi bunu görmediğimiz hedeflere bile yapabiliyor olmamız arkadaşlar. Adamı görmüyorum bak. Yok değil mi? Görüş yok ama eminim hani burada olur ya, içimize doğar bazen. İşte Twitch görünmez gezer. Akali perdenin içindedir. Yine çalışıyor ki. Yine çalışıyor. Manyak bir şey bu. Yaptınız mı olayı arkadaşlar? Bunu sizle paylaşmak istedim. Bomba bir tarif bu. <laughs> Bomba bir tarif daha geliyor. Arkadaşlar ben bunu Bora'dan öğrendim. Sağ olsun Bora da benim yakın arkadaşım, aynı zamanda ekibimizin top lane'i. Bora'ya çok teşekkürler arkadaşlar. Bunun videosunu çekmemde yardımcı oldu baya. Bora'cığım adamsın. Arkadaşlar hoşunuza giderse, işinize yarayan bir bilgiyse eğer videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve şimdi size Ezreal'ın oynanış videosunu atalım arkadaşlar. Ha, E R'yi göstermedim size arkadaşlar. E R'de oluyor mu? Yine oluyor. Bakınız. Gördünüz. E vuracak önce. Yüzüm dönecek. Ardından yetenek atacağım. Budur ya.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün antrenman modundaki izlediğiniz gibi hile gibi Ezreal oynamaya çalışacağız. Tüm yetenekler otomatik olarak tutuyor arkadaşlar. Sizlere de gösterdim zaten. Invade geliyorlar şu anda. Beni gördüler. Grace'i gördüler. Bir de totem atmışlar. Şöyle yenilmezimiz de var. Bu invade'i kazanabiliriz. Neden kazanmayalım? Vurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hızlı başladık. Eraycığım hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum.
Eray'ı da, Eray'ı da unutmayalım.
Kazanır. Kazandık.
Yenilmez çalıştı. Şu an buraya oynamak istiyorum.
Vur vur. Çok ilginç bir savaş oluyor. Aa.
İndiğin için heal sana gitti.
Ciddi misin?
Evet.
Yok artık. Hızlı bir savaş.
Vurmaya devam. Canları az çünkü.
Ama bu... Aynen. Oha ne oluyor be?
Hop. <laughs>
Aa onu da aldım. Flash'ı yok.
Hop. <laughs> Çok iyi başladık oyuna. Arkadaşlar kaybederken kazandık. Rünlerim ekrana geldi. Bu canla kalmak zorunda değilim. Dönüyorum, dönüyorum. O da kaybediyor sonuçta. Dönüyorum hemen arkadaşlar. altı yüz yirmi beş gold'u bir şekilde harcayayım. Ardından hemen koridora gidelim. Çok garip bir başlangıçtı. Garip bir invade denemesiydi. Erken bir base'imizi attık. Ve hemen bazı eşyalarımızı tamamladık arkadaşlar. Koridora gidelim şimdi. Bu arada bomba bilgileri vermeye başlayayım. Bugün saat yirmide Instagram Adroit G G'de ekranda yazdım zaten. Çekiliş sonuçları açıklanacak. dört çarpı dört yüz R P vereceğiz. Onun ardından yarın açacağım videonun altına, bak şimdiden söyleyeyim, yarın açacağım videonun altına yine nicklerinizi yazacaksınız. Bakın nick ibaresi kesinlikle geçmek zorunda. Böyle yazmak zorundasınız. Çünkü ben çekiliş sitesine diyorum ki içinde nick yazan yorumları bul ve seç diyorum. O yüzden nick kesin yazacaksınız. Discord'unuz olmazsa yazmayın arkadaşlar. Size nereden ulaşacağız yoksa. Discord'unuzda açın yoksa. Bu seferlik dört yüz R P'lerde Discord olmayanlara da bir şey demedik. Ama bundan sonrakilerde Discord olmayanlar yazmasın. Bir de hiç böyle mesela abi beni tanıyorsun zaten falan o işlere de girmeyin. Arar da öyle yapmış. Arar'cığım sen de yazacaksın kardeşim Discord'unda.
Yazdım zaten.
Aferin. Arar'ı denedim arkadaşlar yazmış mı diye yazmış.
Onu yazdım ben.
Arar da katıldı.
Yazdım, yazdım.
Arar çıkarsa onu vermeyeceğim tabii, size vereceğim.
Evet, evet, ben, ben zaten istedim. Sadece merak ettim. Hani şans.
Arar formaliteden hani gerçekten bana çıkıyor mu? Oha yalnız.
Vallahi.
O ayı kardeş birazcık gergin arkadaşlar. Ama koridoru öyle bir yenilecekler ki üç level olunca. iki de W açtım ben dürterim diye de. Bu arkadaş gerçekten gergin. Üzerimize üzerimize geliyor.
Bir de diğer bomba haber. Sıfırdan elmasayı özlediniz. Ekip ne oldu dediniz. Arkadaşlar ekibi kurduk, tamamladık. Ekiple beraber Clash veya hafta sonu bir video atarız. Orada görürsünüz de bu ayının bu yeteneği çok vuruyor.
Ee, ne kasmış? E'si değil mi bu? Aslında zor bir Ha, evet, evet, evet.
Vallahi ben hiç bilmiyorum Voli'nin yeteneklerini arkadaşlar.
Aa, Facebook bir şey oldu buna.
Facebook Caitlyn oyundan düştü galiba.
Oyundan düştü galiba.
İnşallah gelir. Adamlar üç level olmuş tabi arkadaşlar. Onlar kaldı koridorda, daha erken geldiler. E'mizi de açtık. Koridoru bittirelim. Hazır Facebook Caitlyn gitmişken. Oyunu pushlayalım. Tak, güzel hasar.
Şu Yuumi'nin Q'sunun canı oranla vurması tankları çok güzel bozuyor. Bir de kendilerine can da basamıyorlar.
Mahvolmuşluk Q ya bildiğin.
Aynen mahvolmuştu Q ve e, kendilerine can basamamalarından dolayı hani Yuumi böyle tank koridorlarına karşı biraz güçlü kalıyor.
İyi gidiyor. Gerçekten güzel hasar da Caitlyn inşallah gelir. Böyle çok sıkıcı bir laning bizi bekliyor.
İnşallah.
Namık abi Yuumi'yi seçti.
Allah vursun bana ne olacak?
Cısırı atmadı. O zaman çok pis vuruyor. Arkadaşlar gösterdiğim taktiği yapmak birazcık riskli. Neden riskli? Çünkü adamın içine E atıyorsunuz. Antrenman modunda izlediniz zaten videonun başında. Adamın içine E attığınız için oh geldi çok şükür. Bayağı riskli bir hareket oluyor. O yüzden yüzde yüz kesmeyeceğiniz durumlarda yapmayın. Çok güzel takas değil miydi?
Vallahi çok güzeldi ya.
Orada bir tane oto fazla vurabilmek adına önce Q'yu attım, sonra W oto'ya attım arkadaşlar.
Aa o Q neydi?
Hop! Çok iyi. Bu arkadaşlar da birazcık vuralım. Arkadaşlar ben bunu birazcık geç çektim. Bir de bu aynı zamanda Meta'nın en güçlü A D C'leri serisinin diğer videosu. Onu da zaten video başlığında yazacağım. Birazcık geç çektik. Yenilmez nerflenecek arkadaşlar. Bu arada bu videonun orijinali antrenman modunda kendine dediğim gibi Boratello'dan, sağ olsun kendisi. Dedi sende daha çok A D C main var. İstersen çek diye. Ben de çekeceğim şimdi bunu. Açılışı ekiple Clash'ta yapacağız büyük ihtimal. Öyle bir video atacağız. Ondan sonra zaten sıfırdan Challenger'a kasış biliyorsunuz. Başlayacak. Bir aydır falan duyuruyoruz bunu. Anca toplayabildik arkadaşlar. Anca. En sağlam şekilde, en güzel şekilde ekibimizi tamamladık. Bir de oyunu nasıl Korece yaptığımı çok soran olmuş. Onu da anlatayım arkadaşlar. Topluluk kısmına girin kanalımda. Birazcık aşağıya kaydırın. Orada zaten detaylıca uzun uzun yazdım. Türkçe yapmak için de o K O K R kısmına T R T R yapacaksınız.
Baitlendik ve öldük mü? Ölmedik, kaçıyoruz. Öldük.
Oy.
Oğlum kuleden nasıl burada hit yedim kanka? İki tane kule burada nasıl vurur ya?
Vallahi menzilindeydi kanka, hiçbir şey diyemem oğlum.
Burası menzili mi kulenin?
Şuraya kadar menzili var.
Vay arkadaş, burayı çok kötü oynadık ya.
Pardon, şuraya kadar.
Ben hiç bak beklemiyordum adam hani yo vurmaz ki falan diyordum. Kule iki tane patlattı burada, hiç bir dayak yedik, kendimize geldik. Sıkıntı yok ama bu ölüş bizim hatamız.
Olur ya.
Yani net benim hatam hatta. Adam bizi baitledi, biz de bait'i yedik. Yılları gitti, tutuşturları gitti. Bunları pinkleyelim şöyle. Bakın koridora giderken Q, W ne bulduysam atıyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Stack kasıyoruz bu şekilde. Stackleri hızlıca tamamlıyoruz. Valla güzel bir koridor aşaması geçiriyoruz ama.
Daha mı gelir ya bunun, bir de biz daha güçlüyüz ileride.
Aynen aynen.
Ve hepsi çok kırılgan.
Doğru.
Rakip takıma bakıyorum böyle direkt yok eder.
Volibear ayısı birazcık bizi zorlayacak ama onun da bir yolunu buluruz.
Oliveira ben vururum ya. Sen de vursun. Yani bence problem yaşatacağını sanmıyorum.
Yenilmez gidince acaba Ezreal'ın rünü ne olacak? Nerflenince.
Ya sal ben saldırıya devam düşünüyorum ama
Ben de öyle düşünüyorum. Bakın yüz yetmiş dört vuruyoruz. İnanılmaz bir hasarımız var. Böyle sallayacağız yetenekleri. Hemen kaçtık aydan da.
aa, bak bak gördün Master Yi'yi. Master Yi'yi gördüm.
Kaçıyorum Yuumi'ye. Yumi gir.
Bana vur.
Yumi.
Bana vur. Bana git. Ha, bana vur.
Çok iyi. Zaferimiz yok arkadaşlar.
Allah.
Adam altı level olmuş. Zaferimiz olmadığı için pratik zeka ile oynadığımız için kill alınca can gelmedi. Orada biraz kötü bayıldık. İki kere üst üste zaten bizim videoları biliyorsunuz. Genelde öyle oluyor. iki üç defa üst üste ölüyoruz, bir daha ölmüyoruz. Burada da o hakkımızı kullandık anlaşılan. Şimdi hemen yeteneklerimizi ata ata tekrar stackleri biriktirip koridora gidelim. Ha, ayı bak bunu kasmış. Ağır yarayı otomatik olarak almış oluyor ben ayıya vurduğum için. Sen burayı hiç pushlamaman lazım da. Mis gibi ejder alması lazım da.
Yok ya, o çok güçlüyor. Ben de anlamadım. Bu adam ay çok agresif. Hayatımda gördüğüm en agresif Graves ya. Ha, öldün. Geçmiş olsun. Öl artık. <laughs> Ne iğrenç.
Anca anca. Anca kestik ama kestik. Önemli olan da buydu zaten. Ayı belki şuralarda bir yerde base mi atıyordur? Değilmiş. Deneyelim. Ultimiz bir dakika arkadaşlar. Gelir hemen. Q tutturdukça bir saniye azalıyor ultimizin bekleme süresi. Hatta her yeteneğimizin bekleme süresi. O yüzden hızlıca ultimiz geri gelecektir. Ya hala ejder almıyor ya. Hala ejder almıyor bu adam. Bedava be kardeşim. Bedava be kardeşim.
Israrla botta gözüküyor.
Aa, bende red varmış.
Sen onu nereden buldun lan?
Şey, kili ben aldım orada ya. Ma şey e, şu kule altında kimi kestim hatırlamıyorum ama onu, onu ben aldım.
Ha.
Master'da galiba.
Arada şöyle Q'yu sallıyorum ve bakın kuleden uzaklaşıyorum. Olur da tutarsa kule bana dönmesin diye. Sallayın arkadaşlar. Sallayın Q'ları. Bakın oh yüz seksen bedavadan.
Oy.
Bedava hasar yiyor adam. Ne kadar uzaktan vuruyorum yani.
Ultim var. Molly'nin ultisi yoktu.
Al. Al işte. Bizimki ejderi almazsa rakip jungle gider alır.
Çal çaldırdı dedi.
Hızlıca şöyle şurayı ittirelim.
Totem atacağım.
At gel kanka.
Geliyorum.
Ekibin support'unu bu videoda açıklamış olalım. R R olacak arkadaşlar ekibin support'u.
Support main oldum be artık.
Evet, R R artık support main ve kanalında da support içerik, yani support'la ilgili videolar çekecek.
<laughs> En yakın sürede inşallah.
Her hafta bir video atmazsa da sizden birine dört yüz R P verecek.
<laughs>
Onu da ben bu videoda uydurdum.
Hayda. Kabul.
Ayı ne yapıyorsun ayı?
Hayır. Çok anam totem
Yetmedi hasar. Arkadaşlar Ezreal'ın ultisi de aynı Varus'un Q'su gibi, Sivir'in Q'su gibi vurdukça hasarı azalıyor. Yani ilk olarak rakibe vurdurtmak lazım.
vur kanka. Ay.
Ölün lan!
Ölün artık.
Sen öldün.
Hayır.
Eray bu ne? Arkadaşlar ekibe support alımları vardır.
<laughs> Ağlayacağım. Ya hocam.
Ayda Eray ne yaptın ya?
Ya aga Ignite'ım var ya. Ignite menziline girdiğinde en azından alayım dedim ama çok tilt oldum ya orada.
Tilt ölüşü de bununla da.
Aynen. Tilt, bildiğin tilt dönüşü. Başka bir açık.
Hızlıca şuraya ittirelim arkadaşlar. Koridoru kazandık bu arada. Oyunda eşit bir durum var şu anda. Top lane'imiz ağır fidlemiş Yasuo'yu. Jax'le nasıl başardı ben de bilmiyorum. Çünkü dümdüz hani sağ tıka bıraksa yeneceği bir koridor oynuyor. Şöyle kuleyi alalım tek başımıza. Eray'ın ölmesi iyi ki de Eray bayılmış.
Bunlar hep hesap.
Tek başımıza. Şimdi bu koridoru burada bıraktım, artık çok geç kalacağım. Bir an önce base atmam lazım. Manevreni bitirmem lazım. Şu kuvvete başlamam lazım. Ve ağır kanını da alalım bunun. Bakın W'yu salla. Q'yu salla. Uzak görüşe yedi leveliz daha. Geçmiyoruz. Bakın atıyorum. Bu eşyaya bile bekleme süresinde olacak. Bu eşyayı şey, şey görmeyeceğiz böyle. Aktif görmeyeceğiz. Ha böyle üç dört yazacak burada. Geldikçe atacağız. Her yeteneğimizi. Manamız zaten iki K olmuş neredeyse. Atın. Ulti bile atın yani. Bunu hızlıca bitirmemiz lazım. beş beş geliyor şu anda.
Yani bizim hamsi de agresif.
Bizim abi takım çok gergin bir takımdayız şu an. Hani tek tabancanın doğuları geldi büyük ihtimal.
Bu hayvanlar alemindeki...
Tek tabancalı videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Sivir videomuzu arkadaşlar. Adam manyaktı manyak. Buradanlık mı bitti?
Evet. Geçmiş olsun diliyoruz.
Bu arkadaşa da. Tertemiz iki skor da Caitlyn niye altı yüz gold verdi ya?
<laughs> Çok... Allah Allah.
Gördüğünüz gibi orada arkadaşlar tüm yeteneklerimiz tuttu. Takır takır attık. Al işte. Al işte. Vergi vergi alsın hadi. Alsın hadi.
Yani biraz da ben alayım. Sizin
Seviyorum da o yüzden bir şey diyemiyorum arkadaşlar. A D C'lerin işi çok zor ya.
işte support main'lere önerimdir.
Al işte her A D C ben gibi değildir herhalde.
<laughs> Arada
Koyar, koyarlar vallahi alt F dördü.
böyle niye koysunlar ya? Pire girdiği, pire giriyorlarsa okey. Yapın. Pire girmiyorsanız asla önermem.
Oha.
Allah!
Bizim eve attık yetenekleri değil mi?
Çabuk.
Oy, bye bye. Bye bye.
He, bye bye.
Bye bye.
He, bye bye kanka. Allah kurtar beni.
Bıraktım. Hiç bak bıraktım çarı. Tamam, Master Yi gelince bir ne oluyor dedim. Qiyana da gelince artık. Arkadaşlar orada fareyi oynattığım için yetenekler tutmadı. Bu taktiği yapacaksanız fareyi hiç oynatmamanız lazım. Yani E'yi attığınız gibi fareyi bırakmanız lazım. W Q'yu öyle atmanız lazım. Zaten antrenman modunda da anlattım. Bunu öyle yapmazsanız bak uygulamalı görün sonuçlarını diye ben şimdi burada öyle yaptım.
<laughs>
Hemen koşalım şimdi koridora. Ezreal'a neye göre şu kuvvet, neye göre buzdağın? Bak bu oyun buzdağın eldiven alınabilirdi. Full A D'ler. Bu oyun buzdağın alınabilirdi.
Aslında
Ben almadım. Ben Ezreal'ı üçlü seviyorum arkadaşlar. Normalde çok fazla A D varken buzdağın almanız daha doğru. Daha yapmanız gereken şey. Ama ben hasardan düşmemek için, daha fazla vurmak için, bir de malum video çekiyoruz yani tek atan bir şey yapam. Gittim üçlü kuvvet aldım size. Daha fazla tek atabilmek için.
şey, ayakkabıyı ninja tabii çekersen bence şey yapabilirsin. O ihtiyacı karşılayabilirsin. Tanklık ihtiyacını. Hem hasar vurursun.
Kanka bak bakayım benim tipime, sence öyle bir şey yapar mıyım?
Ya bence yaparsın. Yapmalısın ya. <laughs> Bence çok mantıklı.
Bu Caitlyn'i kovalıyoruz da Master Yi de burada ve bizim Graves şu an güçlü değil bence, iki bir olmasına rağmen Master Yi onu kesebilir. Ve Ejder'i oynayalım. İlk Ejder'i Graves'in yanlış kolları yüzünden kaybettik. Yasuo ve Qiyana burada. Aynen kanka. Nereden baksan Arrer flash'ı derler buna.
Dün beni izlemiş kanka bu. Aa, ultim iş yapar böyle. Ey gidi.
Ama öldün mü? Ya ölmedin, dayan dayan dayan. E geldi.
Oy! Eray! Eray neredesin lan?
Çok iyiydi.
Ha, içimdeymiş oğlum, Eray öldü sandım ya.
Lan içinde nasıl söyleyeyim?
<laughs> Oğlum ne bileyim, Eray öldü sandım ben. Devam devam. Ejder gidiyor mu lan? O hepsini kesmişiz. Helal.
Helal team. Dur sana şöyle canını da basayım.
Hemen arkadaşlar oraya valla yaşadık yani. Eray'ın güzel ultisi, bizim yetenekleri sıra sıra atmamız.
Ne kadar tatlı hero'yum ben ya.
Harbiden güzel çarsın. Devam şimdi kuleye patlatalım arkadaşlar.
Aa, Caitlyn gördün şurada.
W'mu yaktım ya. Aha gidiyor.
Bak.
Master Yi'yi de gördük.
Aha.
Caitlyn'i de gördük. Agi'yi de gördük.
Aha.
Agi'ye bir tane patlattım, kaçıyorum arkadaşlar.
Aha. Vur, vur şuna. Selamun aleyküm. Aa!
Kanka aman aman Eray.
Son anda var ya. Dur W ile gireyim içine. Allah, nereye geldik biz Adro?
Kanka Yasuo yine son anda çıktı ya. Yasuo yine son anda çıktı ya.
El atladın resmen adamlara gittin.
Seni de öldürttük.
Aynen.
Abi Yasuo son anda çıktı arkadaşlar orada. Game satışı yapmamın sebebi bu. Yasuo'nun S A ben de buradayım demesi yani. Merhabalar demesi. O yüzden bayıldık. Ninja Tabi alacağım. Ninja Tabi'yi birazcık hani oradan kapatalım. Ölümün dansı alıyorlar arkadaşlar Ezreal'a.
<laughs>
Bu olaydan sonra yani üçlü kuvvet ve mana veren bittikten sonra ölümün dansı kasıyorlar. Mahvolmuş kasmıyorlar. Ben de öyle oynayacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Eyvah Yasuo.
Of güzel Zhonya.
Ama kurtaracak. Ay.
Ben vurmaz onu, atmadım.
Onun Zhonya'sı vardı.
Gel gel biz buraya oynayacağız Eray.
Onun... Hadi bakalım. Yürü aslanım. Ben ulti direkt. Ay öldür onu.
Eray yavaş. Kanka inmeyeceksin aşağı inersen.
Geçmiş olsun. Dur iki saniye, bir saniye. Ah.
Daha, daha ruhunun çıkması hayatımızı mı kurtardı acaba?
Oha, ne yaptın lan? Şaşıramadım bile. Garip bir tepki verdim. Oha dedim.
Oy ince Q. Oha kapana oturtma.
Ay. Uy cana bak.
Adam oturttu kapana, biz de kovalayacağım arkadaşlar. Gel lan buraya. Blue'su var çünkü.
Bunun oy parası da var kanka. Eh, çarp.
Allah Allah.
Kör ol.
Kanka uçacağım ben.
Uç. Yap bakayım o komboyu. Güzel.
Gördünüz mü arkadaşlar? Tıkır tıkır tutuyor yetenekler. E attıktan sonra fareyi olduğunuz yere bırakıp tak tak diye sallamanız lazım. Red var.
Evet.
Qiyana var. Bize gelen bir Qiyana. Aga be, prestij de olmuş biraz.
Fareyi oynattım iyi mi? Bak şu fareyi oynatma işine daha alışamadım arkadaşlar. Ben de daha yeni yeni alışacağım bu işe. Maksat size göstermek. Daha ben de tam kapamadım yani. E atınca çarı öyle bırakıp W Q sıra sıra atmanız lazım. Aynı antrenman modunda gösterdiğim gibi.
Master alalım mı? Golemlerini kesiyor şu an.
Gidelim o zaman. Ne yapıyormuş orada? Bir bakalım o arkadaşa.
Aa, nasıl doluyor golemi?
Kasaya. Oha.
Ay.
Hop. Çıkıyor gibi yaptım.
Ne uğraştı.
Adam meditasyonu bıraktı.
Bence flash yapacak.
Oynarız ha.
Oyna oyna. Bir geçmiş olsun.
Geçmişler olsun efendim size de. Pakete devam. Kanka hala oynarız bin. Oy Eray, ne yapıyoruz?
Show yapıyoruz kanka.
Harbiden resital var mı daha gelecek? Var mı daha gelecek ya?
İzleyicilere görsel.
Arkadaşlar yenilmez nerflenmeden bunu oynayın. Yenilmez nerflenince de ben başka bir, bir ürün bulacağım size.
Ve çok az kaldı.
O ürünle oynayın. Ben illa bir ürün bulurum. Şimdi ne alacağım arkadaşlar? Bakın yenilmezler, yenilmezler. Ama yok, ağır yara almayacağım ben bu eşya. E, bu oyun. Mahvolmuş'a gideceğim. Bir, bir eşya geciktirmiş olduk mahvolmuşun sırasına. Yasuo'yu da kestiler.
Aa,
Çok iyi. Çok iyi maç ya. Allah'ım inşallah kayıttayımdır. Evet kayıttayım. Başarmışız. Biz bu işi gerçekten başarmışız arkadaşlar. Bomba bir tarif daha geliyor. Şimdi hemen Blue'yu alalım.
alalım.
Vallahi bir an kaydı açmayı unuttum sandım. Eray aklım gidiyordu Eray.
Hiç olmaz ya, bir daha çekerdik dermiş. <laughs> Ah be.
Al işte çalamadım diye üzülüyor arkadaşlar. Bakın biz kimlerle dua atıyoruz.
iki bin senin iki bin beş yüz manan var. Tabii ki üzüleceğim.
Merhabalar.
Aa çaldım lan. Bu sefer kili çaldım onu.
Bir de alıyoruz. Artık yavaş yavaş oyunun bittiğini göreceğiz arkadaşlar. F F verdiler. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ezreal'ı bu taktiklerle mutlaka deneyin. Takipte kalın. Hoşça kalın.